Ne
Küçük ordulu. Büyük ordulu.
Lan. Lan gözünü tut. Ha.
Oo evet lan, harbiden <laughs> göz kırpıyor.
Man.
Kızın bir elinde kamerayı görünce korkup kaçtı. <laughs> Oha, trenlere bak. Abi korkunç ya Thomas.
Ha, şey, korkunçlu tren.
Korkunçlu tren aynen Thomas. Oo. Gidiyoruz mu? Okey. Bak 31 bin yene Switch'in ikinci elini satıyorlar. Şurada Chuko yazıyor, second hand. 31 bin yen. Allah belamı versin. Daha az turistik olan, sadece Japonların olduğu bir tane mekana girdim. Aynısı hani çok az kullanılmış, A seviye, her şey falan aynı. 22 bin yendi. Abi turistik yerlerden bir şey almayın Japonya'ya geldiğinizde. Gelmeden önce araştırın yani. Yok, bayağı pahalı. Oyunların fiyatı hep aynı da işte cihaz alacağınız zaman fiyat hep sokuyorlar yani, söyleyeyim size. Çok güzel lan, buraya bir tane yarış pisti gibi bir şey kurmuşlar. Çocuklar kendi arabalarını craft ediyorlar ve yarıştırıyorlar böyle. Çok güzel lan. Acayip beğendim. Keşke benim zamanımda da olsaydı. Dotonbori. Ve niye burada şu an QQŞ var? Ambulans var.
Olması lazım zaten. Burada birinin bayılmaması ihtimali yok.
Ha, oğlum bir şey diyeceğim. Yine burada izleyen var amına koyayım.
Sağ taraf daha kötü.
Ah.
İnsan artık köprüde fark ettiysen çok zaman geçmiyor. Daha çok aralarda zaman geçiyor. Bu yolda.
Kanka köprünün bir esprisi kalmadı. Köprüye geliyorsun bak. Şurada bir tane karşıda kocaman donkey var. Şurada ikinci donkey var. Bir de hemen şurada herkesin orada bak fotoğraf çekildiği şeyi gösterelim yeri.
Bizim anlamına Ben bunu şey sanıyordum böyle Japonya için çok önemli bir şey.
Liko adam. Evet. Ben de bu adamı olimpiyat koşucusu falan zannediyordum. Ya bu bildiğin şurada Glico yazan şeker şeyinin marketinin adamda benim kameranın aynısı var. Bak elini tutuyor. Oğlum, ne güzel apartmış o. Ben de mi alsam ondan?
En son paranız olmasa bile gelin dedi. Adama bir şey demiyor.
Adamın parasal Adamın Hayır, şeyden dolayı. Ya parasal olarak demiyorum hani. Adam bize diyor ki işte paranız olmasa bile gelin, umurumda değil hani yardımcı olurum her şekilde diyor.
Şu an mı diyor?
Oğlum yani sen ben gittim.
Short videomu da yapsana.
Atıyorum.
Atıyor musun?
Atıyorum atıyorum. Yapıp atıyorum.
Tag bak, gerçekten tag çok önemli ve saat çok önemli.
Bir şey diyeyim mi?
Gerçekten saat ve tag çok önemli.
TikTok'tan gelmiyor da YouTube'dan geliyor aslında bana. Aa, YouTube diyorum ya. Instagram'dan geliyor bayağı.
Şeyimiz var, bekle hesap değiştireyim. Biz mesela Roblox'ta kıyafet paylaşırken diyoruz ki grup sonda diyoruz mesela. Adam sona kadar gidiyor. Dedim Yasir uyuyor mu? Yumruğu vur uyansın.
Yasir nerede uyuyor?
Denizde uyuyorum, denizde abi.
Yerde yatıyor kaldırımda amına koyayım.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten beni denizden çektiklerini hatırlıyorum.
Japonya'da bu aralar hava çok saçma. Yani dışarı çıktım şimdi de markete gideceğim, bir şey alacağım. Belki keyiflenirim. Şu an yanından geçtiğim barın sahibi bir siyahi. Çok iyi de Japonca konuşuyor herhalde. Çünkü içerisi Japon dolu, bilmiyorum. Bir gün gireceğim oraya, video çekeceğim. Bisikleti geçsin de. Neyse geldim ben markete. Gireyim. Marketten ne alacağım? Bir şey almayacağım aslında. Ne almak istediğim sadece tek bir şey var. Markette video çekmek herhalde okey ya. Ne alacağım göstereyim. Çiğdem. Bu şey olan değil değil mi lan? Kokonatlı olan değil değil mi? Bir tanesi kokonatlı oluyordu. Tadı böyle kokonatlı, bayağı bildiğin kokonatlı. Ne bu böyle? Sunflower seed. Aşağıdaki ne? Bakıyorum şu anda. Hangisi kokonatlıydı değildi? Himarino. Oğlum aşağı direkt içini satıyorlar lan hiç çitlemeden. Oha çok iyi. Bir dakika dur. Çitlenmiş çiğdem. Denenir lan bu, bir dakika. Ne kadar? Ben çitlenmiş çiğdem alıyorum. Hayatımda hiç yemedim. Oha çok heyecanlandım şu an. Çitlenmiş çiğdem. Ne uğraşacağım oğlum çitlemeye, ne güzel işte mis gibi. Başka çerez ne var? O Wakayama videosunda yediğim şey aklıma geldi. Bu ne bu? Böyle kızartılmış muz gibi bir şey yemiştim o bardayken. O çok önerdiğim böyle bitiremediğim barda. Neyse ben çitlenmiş çiğdem alıyorum. <laughs> Benim saçım niye böyle yandan geliyor? Çok saça bak ya. Burada kestirmem lazım artık. Bilin bakalım şu an neredeyim? Expo! Expo 2025 Osaka. Ve aslında ben Expo açılmadan öncesinden beridir Expo'dayım çünkü burada görevliyim. Ve sonunda şu an Haziran'ın, değil mi? Haziran 1 bugün ve sonunda gezme fırsatı buldum. Ayrıca de bize izinler verildi. Normalde Expo ilk başladığında staff olarak bizim şirketin staffları Expo'ya gezmeye giremiyordu. Bunun yasağı kalkalı işte bir hafta oldu. Ben de gezecek vakit buldum. Ayrıyetten de gezmek istiyorum. Şu an Amerika pavilyonundayım. Burada sırayı görebilirsiniz. Amerika pavilyonunun önünde 3 tane sıra var. Biri işte öncelikli girişler, işte fiziksel engeli olan insanlar veya işte belli başlı engelli kartı olan insanlar o taraftan hızlıca girebiliyor. Onlarınki şu an orada. Onlar da bekliyor. Ben şu an İngilizce sırasındayım. Yanımda da Japonca sırası var, böyle kocaman uzuyor. Hemen yanımızda da Fransa var. Orayı da göstereceğim ama Fransa'ya girer miyim girmez miyim bilmiyorum. Çünkü Fransa biraz yani wow. Neyse. Gösteri 30 dakika sürecekmiş. O yüzden bu kadar bekletiyorlar ve Japonca kısmından girmeye çalışırsanız ya şöyle söyleyeyim size. Kendime çevireyim kamerayı. Odakla beni ha. Her saat başı İngilizce gösterisi var ve 100 kişi dolduğunda İngilizce gösterisinde kapatıyorlar sırayı. 100 kişi dolmak üzereydi. Ben de girdim yani 90'lardan falan girdim. Ne diyecektim lan? Ha, eğer Japonca sırasından girmeye kalkarsanız abi vay halinize yani, ben size öyle söyleyeyim. 3 saat falan bekliyorsunuz sıra. 3 veya 2 saat sıra bekliyorsunuz. Hatta göstereyim şöyle. İnsanlar artık Japonya'da sıra beklemeye o kadar alışmışlar ki bakın piknik yapıyorlar falan yani. Bu bayağı acayip normal bir şey. Ve hani şey, sıra beklemek istemeyen Japonlar İngilizce bilmeseler bile İngilizce sırasına girebiliyorlar. Böyle bir durumda var yani.
Yani benim şimdi iki tane amacım var buraya gelmemde. Bir, şöyle göstereyim. Odaklama lan beni, dur. Hayır, odaklama beni, bırak. Pin toplamak. Bunlar Expo'da statü göstergesi. <laughs> Ne kadar pinin ve ne kadar nadir pinin varsa, ne kadar pahalı pinin varsa Expo'da bu bayağı statü göstergesi. İkincisi stamp. Stamp. Stampu. Hanko. Bakın size ilk sayfasındakini göstereyim. Türkiye'ye ben çoktan gittiğim için oraya da gideceğim bugün. Aha da burada. Stamp toplamak burada adet. Yani Japonya'da da daha doğrusu adet. İşte Jinja'ya gidiyorsun, stamp topluyorsun. İstasyona gidiyorsun, stamp topluyorsun falan. Yani bunu expo için de yapmışlar. Beğendim bu arada. Bunları çünkü ileride saklayıp değerlendirebiliyorsun. Ben böyle toplamalı şeyleri seviyorum. Zaten Japonya'ya geldiğimden beridir bir şeyler toplamak hoşuma gidiyor. Pokemon'a başladım yeniden düşün yani. Pokemon Go'ya başladım. Normalde Pokemon Go benim Türkiye'de hiç sarmıyordu. Japonya'da acayip sarmaya başladı. Japonya'da öyle bir Pokemon Go komünitesi var ki özellikle Osaka'da. Abi adamlar Namba'da her gün toplanıyor. Zaten Namba benim evime 15 dakika yürüyerek. Gidiyorum her gün oraya. İnsanlarla Pokemon oynuyorum falan. Raid'lere katılıyorum. Acayip eğlenceli. Bugün hatta son bir 3 gündür de etkinlik var işte. Pokemon Sword and Shield'ın etkinliği gelmiş. Oradaki Pokemon'lar falan geldi oyuna. İnsanlar manyak gibi oynuyor. Yani Namba'da nereden baksanız 1000 kişi falan sadece Pokemon oynuyor ve her birinin elinde bir tane değil 3-4 tane telefon var yani o şekilde oynuyorlar. Manyak bir şey. <clears throat> Dayının bir tanesini gördüm, 20 tane almış. Bak şaka yapmıyorum. Keşke çekseydim videosunu. Yanında kameram yoktu, çekemedim. Neyse ben içeri girdikten sonra başlatırım yeniden.
ペンシルベニア州の大学院で教育学を学びながら TA として日本語を教えました。学生たち
Community engagement is my number one thing that I wanted to pursue while abroad.
So today, before we get started, I want to do a football chant. We say this at games, it's very basic. So I'm going to say OH, and then you guys are going to, can you show our friends what's possible when we create together?
Finding inspiration from every spark of innovation is in the air. We will thrive, we'll innovate. So much to gain when we collaborate. There's always more we can do. Flutter like butterflies. Imagine what Is out there past the moonbeams, doing the impossible. Begins with a spark and a dream.
Greetings to everyone in the U.S. Pavilion in Osaka. And hello, Spark. It's good to see you.
Bye bye.
Thank you. Thank you. 次の方お願いします。